Merhabalar Oğuzhan Bey.
Merhaba.
Geçmiş videolarda da asıl işveren, alt işveren kavramlarını sıkça kullandık. Burada biraz kavram karmaşası yaşanıyor gibi geliyor. Asıl işveren kimdir, alt işveren kimdir? Bunların arasındaki sınır veya ayraç nasıl belirlenir? Kim hangi şartlarda asıl işveren veya alt işveren statüsündedir?
Şimdi bu karmaşayı çözmek için şöyle yapalım. Önce tanımlar üzerinden gidelim. Kavramları ilgili mevzuat hükümleri bağlamında tanımlayalım. Sonra da soruları yanıtlayalım. Şimdi bunu şu şekilde yapabiliriz. İkiye bölelim. Asıl işveren kimdir ve alt işveren kimdir? 1. Asıl işveren kimdir? Asıl işveren kavramına biz 4857 sayılı İş Kanunu'nun tanımlar başlıklı ikinci maddesinde görüyoruz. Şimdi o madde hükmünü hiçbir kelimesine dokunmadan, değişmeden yansıtmamız gerektiği için kitap üzerinden iletelim. Anlam karmaşasını biz de <laughs> yaratmış olmayalım. Sonra üstünden devam edelim. Şimdi 4857 sayılı İş Kanunu'nun ikinci maddesi 6. fıkraya denk geliyordu hatırladığım kadarıyla. Şunu söylüyor. Bir işverenden iş yerinde yürüttüğü mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işlerinde veya asıl işin bir bölümünde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işlerde iş alan ve bu iş için görevlendirdiği işçilerini sadece bu iş yerinde aldığı işte çalıştıran diğer işveren ile iş aldığı işveren arasında kurulan ilişkiye asıl işveren, alt işveren ilişkisi denir. Şimdi burada üç ayrı kavrama değiniyor aslında. Şimdi bu kavramları önce sıralayalım, sonra teker teker ele alalım. Yani bu tanım bize şunu söylüyor. Bir alt işveren asıl işveren ilişkisinden bahsedebilmemiz için, yani bir asıl işverenin varlığının da oluşması için doğal olarak şu şartların sağlanması gerekiyor. Birincisi, asıl işverenin iş yerinde yürütülen mal veya hizmetlerden üretime ilişkin yardımcı işlerde alt işverene iş vermiş olmamız gerekiyor. Bu birinci şartımız. İkinci şartımız, veya eğer asıl iş içerisinde bir iş verdiysek de bunun teknolojik nedenlerle asıl işveren tarafından yapılamayan uzmanlık gerektiren, teknolojik uzmanlık gerektiren işlerden olması gerekiyor. Ve alt işverenin bu iş için aldığı personellerini sadece bu iş yerinde çalıştırması gerekiyor. Bunları biraz detaylandıralım istiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi asıl iş yerinde yürüttüğü mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işler. Burada tabii asıl iş ve yardımcı iş kavramları devreye giriyor.
Bu çok kapsamlı bir konu. Yani bunu farklı bir videoda ele alalım yine. Fakat kısaca da değinelim. Bir iş yerinde asıl işler vardır ve mevzuat bunu ileride de değineceğiz. Mevzuat bunu üretime esas işler olarak tanımlıyor ve muallak bir ifadeyle bırakıyor. Burada yardımcı işleri biz şu şekilde anlayabiliriz. Her fabrikaya göre, sektöre göre değişebilmekle birlikte ana hatlarıyla şu şekilde değerlendirmemiz mümkün. Eğer biz bir tesiste yoğurt üretiyor isek, yoğurt üretimine ilişkin işlerimiz asıl işimizdir. Fakat personel taşımacılığı, iş kıyafetlerinin temin edilmesi, o ürünlerin paketlenmesi, lojistik hizmetleri taşınması veya işte personellere yemek sağlanması gibi üretim devam ettikçe devam edebilen ve üretime bağlı asıl iş olmayan yardımcı işler vardır. Bu madde bunu anlatıyor. İkincisi diyor ki asıl işin bir bölümünde de işin bir kısmını alt işverene devredebilirsin. Fakat bunu devrederken de bu işin teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiriyor olması gerekiyor. Buna da kısaca değinmemiz gerekirse, şimdi bizim ürettiğimiz bu yoğurdun yeni bir teknolojiyle, yeni bir cihaz, yeni bir makineyle veya yeni bir teknikle, laboratuvar tekniğiyle raf ömrünün, yani son kullanma tarihinin uzatılabildiğini düşünelim. Fakat bu makineyi icat eden, üreten firma bunu satmıyor, sadece kiralıyor olabilir. Dolayısıyla siz bu makineyi kullanmak istiyorsanız sadece makineyi kiralamanız ve bu makineyi sağlayan üreticinin çalışanıyla birlikte çalıştırmanız mümkün olabilir. Veya o makine çok karmaşık olabilir, çalıştırılması için yüksek eğitimli operatörlük gerekiyor olabilir ve bu eğitim sadece bu makinenin sağlayıcısı tarafından yapılıyor olabilir. Böyle bir durumda yoğurt üretimi içerisinde yer alan bir makinenin aslında asıl işi yaptığı halde alt işverene devredilmesi de mümkün olur. Ancak bu şekilde mümkün olur. Bu madde bize bunu anlatıyor. Üçüncü maddede de değindiğimiz şey şu. Alt işverenin işçilerini sadece o asıl işverenin iş yerinde çalıştırıyor olması gerekiyor. Burada da şöyle bir nüans var. Alt işveren firmaların yaptığı şey genellikle şu oluyor. Bir ekibi olur alt işveren firmaların. Örnek verelim, 30 kişilik ekibi var. Kendi SGK sicil numarası üzerinden tanımlanmış. Bu personellerini bir gün veya bir dönem A firmasında, bir gün veya bir dönem B firmasında farklı farklı yerlerde çalıştırabiliyor. Böyle bir durumun varlığında da alt işverenlik ilişkisinden söz edemiyoruz. Şimdi biraz önce incelediğimiz hükümlerden de anlaşılacağı üzere asıl işveren kavramını tanımsal olarak anladıysak Artık asıl işveren kimdir sorusuna geçebiliyoruz. Asıl işveren kavramı genellikle doğru anlaşılan, yani alt işverenliğe göre doğru anlaşılan ancak yanlış yorumlanmaya da gayet açık bir kavramdır. Yanlış anlaşılmaya açık olması ise onu son derece kritik bir kavrama dönüştürür. Sadece iki firmanın yer aldığı bir ilişki içerisinde kimin asıl işveren, kimin alt işveren olduğu gayet açık görünebilir, olabilir. Fakat karmaşık ilişkiler ağı içerisinde kimin asıl işveren pozisyonunda olduğu, kimin alt işveren pozisyonunda olduğu, kurulan ilişkinin türüne veya firmanın hiyerarşik ilişki ağı içerisindeki yerine göre değişebilir. Şimdi bunu bir örnekle anlatmaya çalışalım. Diyelim ki A Enerji ismindeki bir firmamız bir enerji tesisi yapılması konusunda bir karar almış olsun. A Enerji firması bu enerji tesisinin yapım işini B Taahhüt isimli bir müteahhit yüklenici, adı her neyse, firmaya devretmiş olsun. Devamında da C Temizlik isimli bir firmayla alt işverenlik ilişkisi kurulmuş ve işler, temizlik işleri, şantiyedeki temizlik işleri C Temizlik firmasına verilmiş olsun. Sen ne düşünürsün mesela bu noktada?
A Enerji firması asıl işveren gibi duruyor. B taahhüt firması inşaatı yüklendiği için müteahhit ya da yüklenici oluyor. C Temizlik firması da alt işveren oluyor.
Tanımsal olarak doğru. Tanımsal olarak doğru. Eğer bu üçlü ilişki ağı içerisinde birisi asıl işveren olacaksa, birisi müteahhit veya yüklenici olacaksa, birisi de alt işveren olacaksa hiyerarşik yapı bize aynen bunu söylüyor. Yani A Enerji firması asıl işveren olmalı, B taahhüt firması yüklenici ya da müteahhit olmalı, C Temizlik firması da alt işveren olmalı. Peki bu noktada bir şey daha sorsam mesela, C Temizlik firmasının asıl işvereni A mıdır? Yani A Enerji midir, B taahhüt müdür? Ortada bir alt işverenimiz var. Veya A Enerji ile B taahhüt arasında asıl işveren alt işveren ilişkisi var mıdır ki biri asıl işveren olsun? Yani sadece tanımsal mantıkla yaklaştığımızda bu iş çok yanıltıcı bir hal alıyor. Bunu şu şekilde çözebiliriz. Mesela diyelim ki bu senaryoda A Enerji ile B taahhüt firması ilişkisine bakalım. Sadece bunların arasındaki ilişkiyi değerlendirelim. Eğer iş bütünüyle A Enerji firması tarafından B taahhüt firmasına verildiyse ortada bir asıl işveren yoktur.
Tersi olduysa vardır. Yani sözleşmenin türüne, iş yapış biçimine göre değişti şu anda. Gayet göreceli ve izafi bir hal aldı. Şimdi senaryoyu B taahhüt ve C temizlik firması gözünden ele alalım. Bu durumda böyle ele aldığımızda B taahhüt firması C temizlik firmasının nasıl işverenidir? Yani özetle B taahhüt firması tarif ettiğimiz ilişki ağında, yani A enerji firmasından işi anahtar teslim alarak temizlik işini de C temizlik firmasına veren B taahhüt firması aynı zamanda hem asıl işverenin müteahhiti ve yüklenicisi hem de C temizlik firmasının asıl işvereni pozisyonundadır. İşte bu bize şunu anlatıyor. Bu izafidir. O ilişki ağı içerisindeki yapısına göre değişir. Tabii burada birçok soru gelebilir akla. A Enerji C Temizlik firmasının nesidir bu yapıda? Bunu sorabiliriz. Denkleme çok sayıda firma girdiğinde bu konuyu nasıl çözümleyebiliriz? Veya kimin asıl işveren, kimin müteahhit, kimin taşeron, kimin alt işveren olduğunu doğru tespit edemezsek ne gibi risklerle karşılaşırız gibi sorular doğacaktır. Bunları firmaların cevaplaması gerekiyor. Tabii bunlar cevapları oldukça kapsamlı ve uzun sorular. Fakat bu noktada yüzeysel bir şekilde bir uyarıda bulunmak ve bir noktaya dikkat çekmemiz gerekirse altını çizmek istediğim şey şu olur. Doğru yapılandırılmamış bir alt işverenlik ilişkisindeysek eğer ortada çok ciddi riskler üstlenmiş olabiliriz. Yani asıl işvereni, alt işvereni, müteahhiti, yükleniciyi doğru tespit edemediysek, yanlış sözleşmeler ve yanlış ilişki ağları inşa ettiysek, alt işverenlik ilişkimizi doğru yapılandıramadıysak karşımızda ola ki bir inceleme, bir şikayet, bir denetimde muvaza riski ve bu muvazanın devamında sözleşmenin butlanı riski, yani yok hükmünde sayılması riskiyle karşılaşırız. Burada tabii muvaza ve butlan konuları, müteselsil sorumluluk ilkesi gibi kavramları da ayrıca bir videoda ele alalım. Bunlar da aslında kapsamlı konular. Fakat böyle bir durumda neyle karşılaşırız? Yani nasıl bir riskimiz vardır ilişkiyi yanlış tespit edersek? O zaman şöyle bir şeyle karşılaşırız. Eğer bir muvaza kararı var ise muvazayı takip eden şey sözleşmenin butlan sayılmasıdır. Yani asıl işverenle alt işveren arasında var olduğunu düşündüğümüz sözleşme yok hükmündedir. Artık iptal edilmiştir.
Müteselsil sorumluluk ilkesi gereği asıl işveren, alt işveren çalışanlarının bütün haklarından sorumlu olduğu için sözleşme de yok hükmünde kabul edildiği için idari para cezalarının yanında karşılaşacağımız en büyük risklerden bir tanesi alt işverenin bütün çalışanlarının ilk işe girmiş oldukları tarihten itibaren asıl işverenin işçisi sayılması. Şimdi böyle bir senaryo düşünelim mesela. Bir alt işverene işimizi devrettik. 5. yılın sonunda o tarihlerde gerek bir özel denetim, gerek müfettiş denetimi veya bir şikayet üzerine muvazanın tespit edildiğini, sözleşmemizin yok hükmünde sayıldığını ve örneğin 40 çalışanı olan bu alt işverenin bütün çalışanlarının ilk işe girdikleri tarihten, yani 5 yıl öncesinden itibaren bizim personelimiz olduğu senaryoyu düşünelim. Şimdi biz eğer kıdem, ihbar, yıllık izin, resmi tatil çalışmaları gibi işçilik haklarını sözleşmeyle alt işverene devrettiysek ve onun ödemesini bekliyorsak artık bu yükümlülük asıl işveren olarak bize geçmiştir. Burada çok basit bir hesaplama yapabiliriz. Mesela 5 yıl için düşünelim. Bir çalışanın brüt maliyetini düşünelim. Bunu 5 ile çarpalım. Bir çalışan için sadece kıdem tazminatı yükünden bahsediyorum şu anda. Bu finansal bir yük. Bunun tabii hukuksal yükleri de olacaktır. Dolayısıyla bunu da 40 ile çarptığımızda çok ciddi bir yükün, farkında bile olmadığımız bir yükün hiç beklemediğimiz bir anda sırtımıza yüklenmesi söz konusudur. İşte risk burada. Bunun dışında tabii o iş yerinde eğer toplu iş sözleşmesi varsa, yani alt işveren çalışanları asıl işveren işçisi olarak kabul edildikleri anda aslında 5 yıl önce işe girmiş oldukları tarihte asıl işveren işçisi olarak işe girmiş olsalardı bu toplu iş sözleşmesinden istifade etmeleri gerekirdi senaryosunu da düşündüğümüzde o güne kadar almadıkları maaş farklarını, o güne kadar almadıkları primlerini ve sosyal haklarını da bu hesaplamanın içine katmamız gerekir. Altını çizelim. Şu anda anlattıklarımız sadece finansal risklerdir. Bunun hukuki riskleri de olacaktır. Özetle anladığımız şu, sadece 3 firmanın dahil olduğu bir ilişki ağında bile nasıl bir karmaşaya yol açabileceğini gördüğümüz bu konu, firma sayısı arttıkça çok daha karmaşık bir hal alacaktır. Bu karmaşık hal çok daha büyük hatalara ve risklere sebebiyet verecektir. Bunun için oldukça önemli bir konudur. İkinci maddemiz Alt işveren kimdir? Alt işverenlik tanımına da tıpkı asıl işveren tanımında olduğu gibi alt işverenlik yönetmeliğinin tanımlar başlıklı 3. maddesinde rastlıyoruz. O maddeleri de kitaptan okuyalım. Bir hataya sebebiyet vermeyelim, değiştirmeden aktaralım ve üzerine konuşmaya devam edelim. Alt işverenlik yönetmeliğinin 3. maddesine göre alt işveren bir işverenden iş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işlerde veya asıl işin bir bölümünde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işlerde iş alan, bu iş için görevlendirdiği işçilerini sadece bu iş yerinde aldığı işte çalıştıran gerçek veya tüzel kişiyi yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşları ifade eder. Şimdi bu tanımlamaya baktığımız zaman karşımıza birkaç madde çıkıyor. Yani burada 4 unsurdan bahsettiğini görüyoruz bunu. 4 unsuru teker teker ele alalım. Şimdi bir asıl işverenin var olması gerekiyor. Bu tanımlama bize bunu söylüyor. Asıl işverenlik ilişkisinin nasıl kurulması gerektiği konusu da ayrı bir konu. Bunu zaten defaatle değindik. İkincisi, iş yerinde yürütülen yardımcı işlerde faaliyette bulunuyor olması ya da yine az önce tanımladığımız gibi asıl işlerde faaliyette bulunuyor ise de bu işin teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiriyor olması. Ayrıca bu iş için görevlendirilen işçilerini sadece bu iş yerinde çalıştırıyor olması gerekiyor. Mevzuatın bu hükmü bize tanımsal olarak alt işvereni bu şekilde tanımlıyor. Bu noktada bir tespiti paylaşmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bu konuya müteahhit, yüklenici, taşeron, alt işveren kimdir isimli videoda da aslında değinmiştik. Sıklıkla değinmemiz gereken bir konu. Burada da altını çizelim çünkü önemli bir konu. Ülkemizdeki çoğu özel sektör firması bu alt işverenlik ilişkisinin müteselsil sorumluluk ilkesinden kaçınmak amacıyla uygulamada net bir alt işverenlik ilişkisi olduğu halde doğru yapılandırılmış bir alt işverenlik ilişkisi inşa etmek yerine taşeronluk veya müteahhitlik yani yüklenicilik ilişkisi varmış gibi hizmet sözleşmelerini tercih ediyorlar. Bu noktada bu tercihin hem alt işveren hem de asıl işveren açısından son derece sakıncalı sonuçlar doğurması kuvvetle muhtemeldir. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi böyle bir durumun tespiti halinde muvaza, sözleşmenin butlanı yani yok hükmünde sayılması ve bunu takip eden çok ciddi risklerin asıl işverene yüklenmesi söz konusu olacaktır. Yani asıl işverenlerin gözünden bakarsak Sözleşmenin adını müteahhitlik veya yüklenici sözleşmesi koymuş olmamız o sözleşmenin kanun karşısında müteahhitlik sözleşmesi olacağı anlamına gelmez. Veya mevzuatın asıl işverene yüklemiş olduğu yükümlülükleri sözleşmeyle alt işverene devretmiş olmamız, ona yüklemiş olmamız kanun karşısında bu yükümlülüklerden muaf olacağımız anlamına da gelmez. Aksine ben bu noktada çok ciddi bir risk görürüm mesela. Şöyle düşünelim. Riskleri alt işverene sözleşmeyle verdiğimizi düşünüyoruz. Yani bu personellerin, bu çalışanların hepsinin kıdem tazminatı yükleri ona ait olsun, ihbar yükleri ona ait olsun. Daha somut şeylerden bahsetmek istiyorum örneklerken. Onun için hep aynı örnekleri veriyor olabilirim. Tekrara girmeyelim ama bunlar çok net örnekler olduğu için veriyorum. Şimdi biz bir riski, aslında kendi üzerimizde olan bir riski alt işverene verdiğimizi sanıyor isek o zaman o riskleri kendi denetim mekanizmamızın içinden de çıkartıyoruz demek. Yani denetleme gereği bile duymuyoruz. Burada çok daha ciddi bir sorun söz konusu olabilir. Yani normalde yapmayacağımız hataları yapmamız söz konusu olabilir. Bu da ciddi bir soruna dönüşebilir. Örneğin biz sözleşmemize taşeronluk veya yüklenicilik başlığı attık. Yapılacak işin tanımına da anahtar teslim paketleme işi yazdık. Bizim bunu yapmış olmamız mahkemenin bunu böyle değerlendireceği anlamına gelmez. Mahkeme kalkıp şunu yapabilir. Bu işi, söz konusu işi üretime bağlı yardımcı iş sınıfında olan, proje bazlı olmayan ve süre gelen bir iş şeklinde tanımlayabilir. Ve bu ilişkinin bir alt işverenlik ilişkisi olduğuna ve sözleşmenin muvazaalı olduğuna karar verebilir. Böyle bir senaryoda da yaşayacaklarımızı az önce anlattık. Tespitte bulunduysak bir de öneride bulunmamız gerekiyor tabii bu noktada. Doğru yapılandırılmış bir alt işverenlik ilişkisi bence asıl işverenlerin alt işverenlerle olan ilişkisinin temel taşlarından bir tanesi. Bu ilişkiyi doğru yapılandırmadığımız takdirde alt işverenlerden verim almamız, sürdürülebilir hizmet almamız bence mümkün değil. Aksine doğru yapılandırılmamış alt işverenlik ilişkilerini uyuyan deve benzetir. Yani doğru yapılandırmadıysak hangi riskleri üstlendiğimizi, hangi sorunlarımızı halının altına süpürdüğümüzü, hangi sürprizlerle karşılaşacağımızı bilemiyor oluruz. Doğru yöntem, doğru yapılandırılmış bir alt işverenlik ilişkisi inşa etmek ve sürprizlere kapıları kapatmaktır.